Selamlar, ben Samed Zırhlıoğlu. Kanalımın editörü Mehmet Ali Kaba ve ben video oyunlarının detaylarından bahsediyoruz. Bu videodaki içeriği Mehmet Ali Kaba sunacak. Ayrıca kendisinin kanalına videonun sonundaki karttan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.
Resident Evil 5. Birinci oyunun ana karakterlerinden ve ikinci oyunda adı sıkça geçen Chris Redfield. Beşinci oyuna geldiğimizde bir BSAA ajanı olmuştu. BSAA kısaca Birleşmiş Milletler tarafından kurulan ve küresel çapta biyolojik silahların kullanılmasını engellemeye çalışan bir kuruluştu. 2006 yılında Leon'un başkanın kızı Ashley'i kurtarmaya gittiği sıralarda iki BSAA ajanı Chris ve Jill, Umbrella'nın kurucusu olan ve T virüsünün asıl sorumlusu Oswald E. Spencer'ın nerede olduğuyla ilgili bir bilgi almış ve göreve çıkmışlardı. Jill hatırlayacağımız üzere birinci oyunda da Chris ile benzer bir görevde yer almıştı. Ve üçüncü oyunun da ana karakteriydi. Hikayemiz burada birinci oyuna çok benziyordu. Chris ve Jill yine partner olmuş ve beraber bir göreve gönderilmişler. Göreve gönderildikleri yer Spencer malikanesiydi. Birinci oyundaki malikaneye de oldukça benzeyen bir yerdi. İçeri girdiklerinde Spencer'ın tüm korumalarını ölü bir halde buldular ve malikaneyi keşfe çıktılar. Malikaneyi araştıran ekibimiz en sonunda Spencer'ı buldular ama ölü bir halde. Başında da onu öldüren Albert Wesker vardı. Ekibimiz Wesker ile savaşmaya başladı. Wesker kanında dolaşan virüsün etkisiyle insanüstü güçlere sahipti. Chris'i öldürmek üzereyken Jill Wesker'ın üzerine atlayıp onu yakaladı. Jill ve Wesker pencereden aşağıya yani uçuruma düştüler. Böylece Jill kendini feda ederek Chris'i kurtardı. 2009 yılına geldiğimizde Chris, BSAA için çalışmaya devam ediyor. Biyolojik silahlarla ilgili alınan bir duyum üzerine BSAA'nin Batı Afrika kolunda çalışan Sheva adındaki partneriyle beraber Afrika'da bulunan Kijuju adı verilen bir bölgeye gönderildi. Chris bölgeye vardığında Sheva, Chris'e bölgenin tansiyonunun yüksek olduğunu, hükümetin değişmesinin ardından bir iç savaş çıktığını ve biyolojik silah kaçakçılığıyla beraber bölgenin çok tehlikeli bir yer olduğundan bahsediyordu. Ekibimiz Alpha Team'i bulmak için yola koyuldu. Alpha Team, biyolojik silah kaçakçılığı yaptığı bilinen Ricardo Irving adında bir adamı yakalamak için görevlendirilmiş ve Chris ile Sheva'dan önce bölgeye gönderilmişti. Ekibimiz bölgede Majini adı verilen yerel halkın garip hareketlerini fark etti ama onları görmezden geldi. İlerlemeye devam ederek orada bulunan yerel temaslarıyla buluştular. Reynard adındaki bu adam da bir BSAA ajanıydı. Ekibimize silahlarını teslim etti ve onlara Alpha Team'in Irving'i anlaşma yapacağı sırada suçüstü yakalamayı planladığını söyledi. Hemen ardından onlara Uroboros'tan bahsetti. Uroboros bir söylentiydi ve çok tehlikeli olduğu söyleniyordu. Yoluna devam eden ekibimiz bir grup insanın birisine 4. oyundaki Plaga parazitine çok benzeyen bir şeyi enjekte ettiğini gördü. Bu şey tip 2 Plaga'ydı. Parazite maruz kalan bu kişi hızlıca dönüşerek Chris'e saldırdı. Bölgede ilerlemeye devam eden ekibimiz Reynard'ın yakalandığını ve kalabalık bir Majini topluluğunun tezahüratları arasında Executioner tarafından idam edildiğini gördü. O sırada ekibimiz fark edildi ve büyük bir çatışmanın ortasında kaldı. Majini kalabalığının saldırısı sırasında hayatta kalmaya çalışan ekibimiz destek helikopterinin bölgeye varması sayesinde kurtuldu ve ilerlemeye devam etti. Ekibimiz görev bölgesine ulaştı ve Alpha Team'in saldırıya uğradığını gördü. Hayatta olan birini fark ettiklerinde hemen yanına gittiler ve bu kişi onlara bir şeyin saldırdığını ve bunun sorumlusunun Irving olduğunu, pusuya düşürüldüklerini söyledi. Ve ölmeden hemen önce Chris'e anlaşmanın detaylarını içeren bir dosya verdi. Hemen ardından ilerlemeye devam eden ikilimiz Alpha Team'e saldıran şey ile karşılaştı ve zorlu bir mücadelenin ardından bu şeyi bir yakma odasına kapatarak alt etmeyi başardılar. Ekibimiz az önce Alpha Team üyesinden aldıkları anlaşma detaylarını iletirken merkezle yaptıkları bir konuşmanın ardından oradan tahliye edilemeyeceklerini ve artık Irving'i yakalama görevinin onlara kaldığını öğrendiler ve yola koyuldular. Bir süre daha Majiniler ile savaşarak yoluna devam eden ekibimiz zor bir durumdayken Delta Team'in son anda yetişmesiyle kurtuldu ve Delta Team'in kaptanı Josh Stone Chris'e önemli bir dosya verdi. Bu dosyayı inceleyen Chris öldü sandığı Jill'in yaşadığını ve bölgede olduğunu gördü. İkilimiz sonunda Irving'i köşeye kıstırmayı başardı ama bir anda içeri atılan gaz bombasıyla beraber garip görünüşlü birisi gelip Irving'i kaçırdı. Irving'i bulmak için ilerleyen ekibimiz Majinilerin bölgeye getirdiği biyolojik bir silah olan Popokarimu'nun saldırısına uğradılar. Popokarimu'yu alt etmeyi başaran ekibimiz kendilerine yardıma gelen askeri bir araç ile tekrar Irving'in peşine düştü. Yolda Majiniler onların peşini bırakmadı ve uzun bir çatışmanın içine girdiler. Arkalarından gelen Majinileri atlatan ekibimiz küçük bir kasabaya vardı. Bu kasabaya vardıklarında etrafta birçok sayıda BSAA ajanının cesedinin olduğunu fark ettiler. Ve hemen ardından muhtemelen oradaki ajanları öldüren ve 4. oyunda da gördüğümüz El Gigante'nin saldırısına uğradılar. Zorlu ve uzun bir çatışmanın ardından ekibimiz El Gigante'yi alt etmeyi başardı. O sırada cesetleri inceleyen Sheva oradaki BSAA ajanlarının Delta Team üyesi olduklarını fark etti ve görevi yarıda bırakıp bölgeyi terk etmek istediğini söyledi. Ama Chris ona Jill'den bahsetti ve onu bulmak için kalmak istediğini söyleyerek Sheva'yı ikna etti ve beraber hem Irving hem de Jill'i bulmak için yola koyuldular.
Kısa bir tekne yolculuğunun ardından ekibimiz küçük bir köye vardı. Bu köyde Nidipaya adında tip 3 plaga parazitinin etkisinde bir toplulukla karşılaştılar ve onlarla savaşmaya başladılar. Buradaki köylüleri alt ederek ilerlerken Tricell'e ait çadırlar gördüler. Chris bu çadırları görünce şaşırdı. Çünkü Tricell BSA'yı finanse eden şirketlerden biriydi. İkilimiz bir petrol sahasına vardı. Irving'in burada olduğunu görünce hızlıca peşine düştüler ve girdikleri yerde Delta Team'in kaptanı Josh ile karşılaştılar. Josh'a ekibinin tamamen dağıldığını söylediklerinde Josh bölgenin tehlikeli olduğunu söyleyerek dönmeleri gerektiğini söylese de Sheva ve Chris onu ikna etmeyi başardı ve tam o sırada Majinilerin saldırısına uğradılar. Kısa bir çatışma sonrasında bir iskeleye vardılar. Irving bir gemideydi ve o sırada kendisini kaçıran garip görünüşlü kişi bir bota binerek uzaklaştı. Ardından da Irving gemisiyle kaçmaya başladı ve ekibimiz hızlıca bir bot bulup Irving'in peşine düştüler. Ekibimiz gemiyi bulmayı başardı ve gemiye bindiklerinde Irving kendisine üst seviye bir plaga paraziti enjekte etti. O sırada Chris ateş etti ve Irving suya atladı. Birden büyük bir yaratık olarak suyun içinden çıktı ve çatışmaya başladılar. Irving'i alt etmeyi başaran ekibimiz onunla kısa bir süre konuşabilme fırsatı buldu ve Irving daha önce Reynard'ın da bahsettiği Uroboros projesinin bir duyum değil gerçek olduğunu ve tüm cevapları ilerideki mağarada bulabileceklerini söyledikten sonra öldü. Ekibimiz mağaraya girerken Josh merkeze döneceğini söyleyerek gitti ve ikilimiz kendilerini antik bir gizli yeraltı şehrinde buldular. O sıralarda da garip görünüşlü kişi Chris'in bölgede olduğunu Wesker'a bildirdi. Ama Wesker bunu umursamadan planlarını gerçekleştirmek için hazırlıklarına devam etti. Ekibimiz burada ilerlemeye devam ederken aynı Nidipaya köyünde olduğu gibi burada da Umbrella'ya ve Tricell'e ait bazı ekipmanlar ve çadırlar gördüler. Bir süre sonra ise kendilerini ikinci oyundakine çok benzeyen bir yeraltı laboratuvarında buldular. Chris bulundukları laboratuvardaki bilgisayarı inceledi. Jill'in bir hücrede bulunduğunu gördü ve hücreyi açtı. O sırada karşılarına çıkan Ultimate 8 isimli yaratığın saldırısına uğradılar ve onu alt etmeyi başardılar. Ekibimiz Jill'in hücresinin boş olduğunu gördü ve bu sırada Tricell için çalışan Excella adındaki yeni düşmanlarıyla tanıştılar. Excella onları buradan gitmeleri için uyardı ama ekibimiz aldırış etmeden yoluna devam etti. Ekibimiz Excella ile tekrar karşılaştıklarında bulundukları odada Uroboros virüsünün etkisinde bir adam vardı ve Excella bu adamı ekibimizin üzerine saldı. Ekibimiz zorlu bir savaşın ardından bu yaratığı alt etmeyi başardı ve sonrasında yine Excella'yı gördüler. Ama orada sadece Excella değil, sürekli karşılarına çıkan garip görünüşlü kişi ve Wesker da vardı.
Wesker garip görünüşlü kişinin kapşonunu indirdiğinde o kişi Chris'in eski partneri Jill Valentine'dan başkası değildi. Jill Wesker'ın etkisi altındaydı ve dövüşmeye başladılar. Jill Chris'i kontrol altına almışken Chris Jill ile konuşarak onu kendine getirmeye başladı. Ama Wesker müdahale edince Jill tekrar etki altına girdi. Bu sırada Wesker gitti ve ekibimiz Jill'in göğsündeki bir şey ile kontrol edildiğini anladı. Jill'i sersemletmeyi başaran ekibimiz onu göğsündeki şeyden kurtarmayı başardı ve Jill kendine geldi. Ardından ikilimize Wesker'ı durdurmaları gerektiğini, kendisinin iyi olacağını söyledi ve ikilimiz Wesker'ın peşine düştü. Wesker'ın bir gemiye bindiğini gören ekibimiz bu gemide ilerlerken Excela'yı bir şeylerle uğraşırken buldu. Excella kaçmaya çalışırken ona ateş ettiklerinde elindeki çantalardan biri düştü ve çantada bir tür kimyasal içeren şırıngalar olduğunu gördüler. Gemide ilerlemeye devam eden ikilimiz tekrar Excella ile karşılaştı. Excella acı içindeydi çünkü Albert Wesker ona Uroboros virüsünü enjekte etmişti ve Excella kısa sürede dönüşerek ikilimize saldırmaya başladı. Ekibimiz Excela'yı özel bir silah kullanarak alt etmeyi başardı. Ve sonrasında Jill, Chris'i arayarak ona Wesker'ı nasıl alt edebileceklerini anlattı. Plan şuydu. Wesker'ın vücudunda özel bir virüs bulunuyordu. Bu virüs kendisine bir çeşit serum enjekte ettiğinde etkili oluyordu. Eğer bu serumdan yüksek dozda alırsa onu zehirleyebilecek, böylece etkisiz hale getirebileceklerdi. Biraz önce Excela'nın düşürdüğü çantadan çıkanlar da bu serumlardı. Bir süre daha ilerleyen ekibimiz Wesker'ı buldu ve savaşmaya başladılar. Wesker'ın sersemlediği bir anda Chris onu yakaladı ve Sheva serumu başarılı bir şekilde Wesker'a enjekte etti. Ama Wesker kaçmayı başardı ve uçağına atladı. Ekibimiz de son anda bu uçağa binmeyi başarabilmişti. Uçakta Wesker ikilimize planını anlattı. Uroboros virüsünü füzelerle atmosfere göndererek tüm dünyaya yayılmasını sağlayacak ve tüm insanlığı kontrol edebilecekti. İkilimiz Wesker ile çatışırken Chris ona bir doz daha enjekte etmişti ve o sırada uçağın arka kapısını açtılar. İçerideki basınç onları dışarı çekiyordu. Wesker Sheva'ya tutunmuştu. Tam Sheva'nın düşeceği anda Chris onu yakalamayı başardı ve Sheva'nın ateş etmesiyle Wesker düştü. Ancak bu sırada uçağın kapısı açık olduğu için irtifa kaybettiler ve uçak aktif bir yanardağa düştü.
O sırada Wesker geldi. Uroboros füzesinin içine elini daldırarak virüsün kendisine etki etmesini sağladı ve dönüşerek ikilimize saldırdı. Epey uzun bir çatışmanın ardından ikilimiz Wesker'ı lavın içine düşürdü ve o sırada Jill ile Josh helikopterle bölgeye ulaşarak ikilimizi kurtarmayı başardı. Tam kurtulduk derken Wesker lavın içinden çıkarak helikopteri yakaladı ve çekiştirmeye başladı. İkilimiz helikopterdeki roket atarları Wesker'ı ateşlediler ve Wesker'ı öldürdüler. Oyunumuz burada 3. oyunun sonuna benzer bir şekilde helikopterle bölgeden uzaklaşmalarını izlerken sona erdi. Böylece Resident Evil dünyasında Wesker ölmüş ve Uroboros projesi engellenmişti. Peki ya her şey yoluna girmişken 6. oyunda neler olacaktı? Eğer merak ediyorsanız takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.